C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, yapılan yıkım ihalelerindeki usulsüzlük iddialarına ilişkin inceleme yapılmak üzere İçişleri Bakanlığı'ndan Elazığ'a müfettiş görevlendirilmesi talebinde bulundu.
Son günlerde kamuoyunda sıkça yer alan Elazığ'daki yıkım ihalelerindeki usulsüzlük yapıldığı iddialarına ilişkin Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol yazılı bir açıklama yayımladı. Elazığ'da meydana gelen altı nokta sekiz büyüklüğündeki deprem sonrasında ağır hasar almış binaların yıkımına ilişkin ihalelerin usulsüz yapıldığı iddialarının yerel ve ulusal basında gündeme gelmesiyle Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum tarafından yanıtlanması istemiyle soru önergesi verdiklerini dile getiren Erol, vermiş olduğumuz önergede acil yıkım çerçevesinde değerlendirilecek yapı kalmamasına rağmen özel mülklerin hala bu kapsama alınmak suretiyle neden hala kamu kurumlarınca davetiye ve pazarlık usulüyle verildiğini, kamunun şahıslara ait mülkiyetlerin yıkımından doğan maddi kazancın hak sahiplerine ödenmesinden doğacak dava konusunu sorduk. Ayrıca Sevgi Evleri Koordinasyon Merkezi ve Mehmet Akif Ersoy Lisesi'nde kaçak yıkım yapıldığına ilişkin iddiaların yer aldığını, soruşturma açılıp açılmadığını, İl genelinde Elazığ İl Özel İdaresi tarafından kaç yıkım kararı hangi ihale yöntemiyle yapıldığını, kimler tarafından ne kadar bedelle alındığını sorduk. İncelemelerde bulunmak üzere İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'nun ve Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un talimatlarıyla müfettiş görevlendirilmesini talep etme gereği duyduk. Başta ilimizin valisi olmak üzere kurumlar ve bürokratlar zan altında kalmıştır. Yıkım işlerindeki her aşama kanunlara uygun şekilde ve şeffaflık gereği kamuoyunun bilgisi dahilinde olmalıdır. Bu yıkım ihalelerinin daha detaylı araştırılması ve varsa depremzede vatandaşlarımızın üzerinden rant elde edenlerin tespit edilmesi için İçişleri Bakanlığı'ndan ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan müfettiş görevlendirilmesi talebinde bulundum. Hukuk devletinde kimse bir iş yaptım olduya getiremez. Burası dağ başı değil. Kanunlar, kurallar, kaideler var. Bunlara uygun yapılmayan işlerin de elbet bir müeyyidesi var. Yıkım işlerindeki her aşama kanunlara uygun şekilde ve şeffaflık gereği kamuoyunun bilgisi dahilinde olmalıdır. Deprem sonrasında zaten onlarca mağduriyet yaşayan Elazığ'ımızda yeni mağduriyetlerin yaşanmaması ve kuralsızlığın hakim olmaması için sürecin yakından takipçisi olacağız.